Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Internet Cafe Simulator 2 ile karşınızdayım. Birinci oyununu bayıla bayıla oynadık. Sadece bu Internet Cafe serisi de değil. Genel olarak Cheesecake Dev'in diğer bütün oyunlarında hemen hemen oynadım ve hepsinden keyif aldım galiba. Bu da devam oyunu. Farklı bir bölgede geçiyor. Farklı şeyler, yenilikler de var. Epey aradan sonra çıktı. Ne kadar dersek bir 3 yıl kadar oldu galiba en son oynadığımız. 2-3 yıl arasında. Genelde bu tarz yapımlar bu kadar uzun sürmezler yenilerini getirmeleri. Ama sanırsam çok az bir kişiyle yapıyorlar. Tam içeriğini bilmiyorum tabii yapımcıların ama oyun geldi, bugün çıktı. Hatta fiyatını da size söyleyeyim şimdi çıkmışken, çünkü bize erkenden gönderdiler kodu. Ama maalesef ki açmadılar. Yani kilidi açık değildi. Oyun şu anda %15 indirim var, haberiniz olsun. %15 indirimle 32 TL'den 27.20'ye çıkmış ama bu %15'lik indirim özel promosyonmuş. Teklif okey, 14 Ocak'a kadar geçerli bir teklifmiş. Yani başka bir oyununuz olduğu için değilmiş. Ben ondan dolayı mı acaba dedim. Şimdi kütüphanenizde yoksa olmaz diye. Şimdi Internet Cafe Simulator Bablo Cafe diyeceğim abi. Hadi bakayım. Bablo Cafe diyelim. <laughs> Kendi kafemiz nasıl olsa yapıştır. Başlat. İlk yüklemeden geç açılacaktır. Lütfen bekleyiniz. Tamam. Yani FS kadar ağır açılmıyordur sonuçta. Grafik olarak maksimum seviyede, yani göreceğiniz bütün grafik en üst düzeyde olacak. Daha düşüklerini bilmiyorum tabi. Zıplamak, envanter, beceriler pardon. Duraklatma menüsü, yumruk varmış. Çömelmek, okey. Herhalde anladık. O mouse çok hareketli. Yatağımız. <laughs> Grafik, ilk fark ettiğim şey grafik olarak bayağı ilerlemiş. Bari animasyon da koysaydın, sadece sesi koyacağınıza nargile içebiliyoruz. Yani geçtiği bölge sanırsam Arabistan gibi bir bölge olması lazım. Yanılmıyorsam. Tam olarak yani öyle bir yerden esinlenmiş. Havası da, ortamı da, çevresi de her yer zaten onu anımsatıyor ama çok boş yani. Ev çok uğraşılmamış. Güzel görünüyor okey ama yani Arabistan'da yaşayan insan ne? Hiçbir televizyon falan yok mu yani? Mutfağı yok mu? Nerede yemek yapıyor anladın mı? Evimiz sadece bundan mı ibaret? Kapıları açtık. Neden böyle bir bölge tercih ettiklerini bilmiyorum. Bu ne lan? <laughs> Burası ne abi? Hapishanenin 3. bölümüne giriyormuşuz gibi. Asansör üst katta mı dedi? Asansörle aynı katta olmalısınız. Okey. Şu an kaçta ki asansör? Bir gösterge de yok ama. Ben 3. kattayım. Herhalde aşağı ineceğiz. İneceğim yöne doğru basıyorum. Genelde asansör mantığı olur ya. Oyunun sesi umarım çok çok fazla değildir. Test yapmadan geldim.
Birinci kata gidiyoruz. Bu ne abi? Asansör durdurma. İhtiyaç var mıdır durdurmaya? İnternet kafenize gidin. Haritayı açmak için M'ye basınız. Haritaya bir bakayım. İkinci el dükkanı. Club var. <laughs> İnternet kafen. Ve BTC Miner. Ne gitmedim lan? Ben mi anlamadım? Gitsene. Basamamışım. Arayüz bu arada aynı. Bundan önceki oyunların tamamında da böyle bir arayüz vardı. Yine onu devam ettirmişler. Mahalleye çıktık. Kalabalık bir ortam. Optimizasyon çok yeterli değil galiba. Bu ne be? <laughs> Bir yerlerden birilerinden esinlenmiş. Burada spor yapan erkekler ve kadınlar, yani sporcular. FOV ayarı çok dar, öyle hissettim şu anda. Bu ne lan? Doğru gidiyor muyum bilmiyorum. Bu adam buradan geldi. Nasıl geldi? Burası manav. Öylesine manav tabii, bir şey alamıyoruz. Bablo Cafe. Vay, yazılar falan da geliyor. Güzel. Şöyle bir SS'imizi alalım. Aç. Çok güzel. Çöp kutusu gibi bir şey var mı? Çöpü fırça var burada ama. Elektrikler kesildi. Tamam, onda problem yok da yani elektriği açarız da. Çöp poşeti gibi bir şey, çok küçük bir alan var. İlk başladığımızda bayağı kötü. Ha tamam. Onları elle toplamamamız iyi. Direkt silerek geçiriyoruz. Ulan ne uğraşırdık, ne silerdik veya bundan önceki oyunda. Bir tane müşterinin şeyi hazır olsun. QR. Normalde QE olur. Neden R? Okey. Buralar klasik. Bir şey değişmemiş. Şimdi zamazor bir bilgisayarımızın başına geçelim. Açıl. <clears throat> Of, çok sesli, sesli çalıştı. Booting. System. Hackleme durumları yine var mı? Bakacağız. My Cafe. My Cafe. Cafe açık kapalı. Şu an zaten kapalıyız. Skin case'ler var yine. Crack falan var. Ne alaka? Kripto var. Kawaii Bill. Nerede lan o? Duvar, zemin. Geliştirme için bunlar. Bizim şey nerede? Amazon nerede ya? 3 dolar şu anda girişimiz. Ha, şurada sağa sola döndürüyoruz. Okey. Zamazor. Niye böyle başlıyor anlamadım.
Herhalde yeni çıktı diye düzeltirler bunu. Şimdi bilgisayar kasası. Ondan sonra klima var, makineler var, konsollar var. Buradaki grafik tasarımını çok sevmedim. Böyle bilerek yapmışlar ama biraz flumsu şöyle büyüteyim en iyisi ben. Şimdi benim 2000 dolar param var değil mi? Neler alabiliyoruz? Bu kasanın düz kendi hali ne kadar pahalı lan? Old computer case 1700 dolar. İçinde her şey var mı peki? Üstüne tıklayamıyorum. Konsollarda neler var? Yeni PlayStation 5'ler gelmiş. <laughs> Aha, X-Large. <laughs> Xbox X-Large gelmiş. Koltuklar. Bizim koltuğumuz iyi ki var. 76 dolarmış. Muhtemelen satamıyordum, bozamıyordum ama bir bozsam mı dedim. Of, fiyata gel. Çok pahalı lan bunlar. Monitörler. Tamam, o kasa içinde hazır muhtemelen. Ayrı ayrı almak istediğimizde de yok muydu? Oo, işte bunu görmek istiyordum. VR abi, VR'da getirmişler. VR headset. Çok güzel. <laughs> Tamam. Şimdi ilk bir kasadan başlayalım. Bilgisayar kasası, klavye, mouse vesaire. 300 dolar. Şunu alasım var açıkçası. İyi bir şey olsa ama şu an çok bir fark etmeyecek galiba. 300 dolar buna versem. Değil mi? Bir tane monitör alalım. Bu 100 dolarlığını alalım. Bunun pahalısına gerek yok. Monitöründe 350. Daha pahalı olacak mı şimdi? O da var. Hadi bunu da 350 dedim. Siparişlerin. Sepete gel. 757 dolar. Giysiler falan var. Karakter giydirebiliyoruz. Vay. Oo. Ama kendimiz göremiyoruz. Neden böyle bir şey var ki? Bir işe yarıyor mu acaba? Bunlar muhtemelen mini mini oyunlar. Bedava mı peki? Bedava dönüş satın al. Aa, abi. Hadi yüzün ilk kumarımız deve mi o? Ha, bahis buradaymış. Kazandım ben şu an anlamadım ya. Param gidiyor sanki. Bakayım. 1213. 5 dolar kazandım şu anda. 6 oldu. 15 oldu. Aha, katlanıyor. 50 dolar. <laughs> Para kazandım. Çok güzel. Tamam. Ha, hala kazanıyor muyum? Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ben şu an inanılmaz derecede para kazanıyorum. Abi bence burada bug var. <laughs> Ben size söyleyeyim. Yani burada bir bug var. <laughs> Evet, başlangıcımız güzel başladı. Sistemi hackleyerek başladık. Nice. Warcry Coin diyor. Bu neymiş? Bir bakalım. Sahip olunan Warcry parası. Warcry'da kazandığınız paralar gerçek paraya dönüştün. Ha bu şey mi acaba? Bitcoin makinesi gibi mi? Hala sesi geliyor arkadan. Oyunun sesi. Benim param arta arta gitmiyor inşallah. Dur kardeşim, dur artık. Hiçbir şey yapmasam bile oyun devam ediyor bu arada ya. Ne alaka? Şu an durdu ama. Oh çok şükür. Kasa açalım bari. Parayı onlara harcayalım. 300 dolarlık kasa. <laughs> Oğlum bende bir çeşit bir bal falan mı var anlamadım. <laughs> Neye dokunursam kazanıyorum be. Evet, iyi gülen. Aslında şurayı açacaktım. Yine gelmeyecekmiş. 100 dolarlığa gelelim. 360 dolar. Daha cazip, daha mantıklı olmuş bu kasa tipi. Burada ne var? Kurcalıyorum. Spotify, Steam. En kaliteli oyunlar. Miner var, virüs var. Çalışanlar var, Warcry var. Bunu hala çözemedim. Oyun içi para gibi bir şey ama anlarız. Q. Benim siparişlerim yarın mı gelecek bu arada yoksa çoktan geldim acaba? Onu düşünüyorum şu anda. Bakayım. Saat kaç oldu acaba? Kedicik. Ah, kediyi sevemiyorum. Ha, buradaymış her şey. Gel. Ulan iş yapabilirdim ya. Yerleştir. Ben buna alışamayacağım bir müddet. Her zaman gibi yine ters tuşlar vesaireler. Gidelim. Şuranın ışığı güzelmiş aslında. Şöyle bir... Bak yine E'ye basıyorum döndürmek için zıttını. Bu da kasamız. Bunlar yeterli olur herhalde.
Oldu mu? Kafeyi açayım, bir iki müşteri gelsin ya. Daha şimdiden köşe oldum ama. Nerede o kafe açılış şeyi neredeydi? Çık buradan. Şurada. Açıldı. Saat 1'den sonra yeni müşteri gelmez. Saat 3. Buradaki saat dilimi de farklı diyeceğim. Değil galiba. Benim kafem. Fiyatlar arttırabiliyor muyum? Zamlanma kısmı burada değil. Yemek yeme işi ne oldu peki? Ha, burada mouse'un orta tuşuyla direkt şey yapabiliyormuşuz. Kawaii neymiş? Coin drop. Oyunlar var. Mini game mi yoksa? Şu an olabildiğince kurcalamaya çalışıyorum. Oh. 12 dolar gitti. 5 dolar kazandım. Ha. İyi. Güzel sistem. Ama sanki çoğunlukla bize kazandıracak oyunlar yapılmış gibi hissediyorum. Ah be, aldım gibi oldu orada. Direkt çöm... Hop hop hop. Aynen. Böyle yapsam daha iyi. Uf, iki tane pırlanta aldım. Onların değeri ne ama? Geç kaldım. Neyse çık buradan. Artık yarın hızlıca gidip gelelim. Kapalı zaten otomatikman. Bunu kapatmama gerek var mı? Ha bak, şüpheli biri var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, dilencisin sen. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum. Adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi ve onun başına gelişim gelmezdi. Bu şehirde Bitcoin madenciliği teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin evlat. Dilenciye bak sen ya. Al. Al lisans parası. Niye saldıramıyorum ya? Aa. Ben eve gidene kadar sabah oldu zaten. Hadi gel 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 gel. Tamam oldu. İlk müşterinin gelmesi bekle. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun. İlk sen gelme ama. Koşa koşa geldi. Acil işi var belli ki. Otur yeğenim. Koltuk biraz konforsuz ama olsun. Bilgisayar açman için bir istek gönderdi. Af, ben bilgisayarda mı olacağım ya her istek için? İstek. İstekler. Onayla. Eğitim görevli artık bu oyunu özgürce oynayayım. Bu mudur?
Ama şu olmamış yani, istek atması falan. Lan ücretin ödemen lan. Sen kim lan ücretin ödeme? Oha, başka birini de aşağı indirdik. Bak bak, dojlamaya bak. Şerefsiz. Benim sağlığım da varmış. İki tane kedi iç içe <laughs> girmiş. Ulan çok eksiği var oyunun hala ya. Neden şunları düzeltmiyorlar anlamıyorum. Aha geldi. Hırsız mısın lan? Otur otur aslanım, hemen açıyorum. İleride 50 tane bilgisayar mı olsa ben... Allah! Allah! Aa, aa! Lan niye yakıyorsun bilgisayar? Lan kaç para verdim ona? Allah! Oğlum bu ne? Başımıza gelmeyen kalmadı. Daha yeni aldık ya. Yeni kasa yanar mı kardeşim? Yanıyor ama hiçbir şey de olmuyor aynı anda. Hey Allah ya. Kumarda şansımız yaver gitti ama burada öyle değil. Dur bu arada ateş mateş ölçeceğim ben bir sonraki müşteriye. Dur lan ateşli ölçeyim. İyi tamam, <laughs> 28 derece. Problem yok sanki. Hay ben böyle elektrik idarenin niye sürekli elektrik kesiliyor? Lan benden olsun be. Benden olsun ya bu sefer de. Yani herkesin 28 derece, bu ne? Maskeyle dolanıyor. Açtım ablam, açtım. Neler izliyorsun sen öyle ya? Bak bak bak. Utanmıyor da. <laughs> Kadın haline. Zaten bir şey taşıyorsun. Bir daha mı istek attı bu? Ha, zaman ilave yapar mısın diyor. Yarım saatlik daha uzattı. Oo, keyfe bak, keyfe bak. Zornab, Zornbab. <laughs> Şu tipe gel. Hiç utanmıyor mu lan? Baba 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 baba, yine para, yine para ödemeden gidiyorlar.
Ablacım yani başında oturup zevkle bir şeyler izlerken iyiydi ama. Uf, tekte ikisini. <laughs> Oy, 54 dolar mı? Kadın direkt öbür tarafa yolladım galiba. Benim elimdeki de kırıldı. Aa, sağlığı varmış onun. Fuk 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 fuk. Nereden söylüyoruz o ekipmanlar? Hayır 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 hayır. Billere bir bakayım. Var mı ödenmemiş faturam? Yok. Şunun bir isteğini açayım. Bir saat diyor. İyi, açtım hadi. Yemek. Bunlar seviyeyle açılacak. Şef mef. Bir önceki oyundaki gibi zamanla geliyordur. Abi benim sopa kırıldı ya. Nerede o sopa? Nereden alacağım? Ha, bu koku içinmiş. Tamam, iyi kokuyor şu anda. Sen ne izliyorsun? Lan herkes de bunu izliyor. Lan kalk. Aa, kol hareketi yapıyor. Kalk. Kalk, temizleyeyim her yer. Tipe bak. Lan neyle vuracağım ben şimdi bunlara? Polis! Hırsız var. Lan izleme. Kalk. Kalk. Abi hiçbir müdahale edemiyorum. Saçmalık bu. Sopayı bulacağım artık. Neyse, bu bölüm burada sonlandırayım ya. Kapatıyorum ben dükkanı. Çok uzadı bölüm. Kapalıyız kardeşim. Kalk. Kalk bilgisayar. Paranı ver lan. Paranı ver lan. Lan kaçma lan. Lan paranı ver. Paranı ver lan. Allah'ım ben öleceğim. Oğlum kafa atıyor. Bu ne acayip tip çıktı böyle. Ona paranı ver lan. Hareketlerini ezberleyeceğim artık. Allah. Oğlum nasıl kaçıyorsun sen öyle ya? Bir de nasıl kol var? Aa, iki kişi oldu. Hayır. Oğlum hayır, gidin lan. Aa. Ya anasını ya, sopa verin kardeşim. Nerede benim sopam? Peşimde manyaklar var. Aa, kulüp. Yayıncı kızlar.
Daha kaç kere bayılmam lazım? Neyse tamam. Daha fazla uğraşmayacağım. Burada bölümü sonlandırayım. Devam edeceğim. Oyunda birazcık çözmeye çalışacağım. Hala çok eksiği var ve acayip saçma bir şekilde başladı. Bir anda böyle. Yani birazcık daha adım adım öğreticisi zaten iki parça söyle hemen başta tamam olmuş. Yani bunca yıl geliştirdikleri oyun bu mu diye sorgulatıyor ama umarım sürprizler ilerleyen zamanlardır. Şimdilik bu bölüm ilk izlenim olarak kalsın. Devam bölümü gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.